Merhaba, ben Cemali Kabur, Yunanistan'ın İskeçe ilçesinden geliyorum. Ee, burada e, İstanbul Üniversitesi Dil Merkezi'nde ders alıyoruz. Hocalarımızdan çok memnunuz. Onların sayesinde burada birçok şey öğrendik. Umarım seneye böyle bir gezi olur. Tüm arkadaşlarıma önereceğim. Bu- Burası çok güzel bir yer. Ee, buradan herkese selam söylüyorum.
Nerelere gittiniz?
Ee, buradan e, burada e, Aqua Park'a gittik. Birçok müzeye gittik. E, Fatih hocamız bize her yeri çok güzel anlattı. E, arkadaşlarla e, arkadaşlarla futbol e, futbol oynadık. Halı sahada maç yaptık. E, efendim, müzelere gittik.
Derste ne gördünüz?
Derste birçok e, edebiyat şiirlerini gördük. Hmm, birçok e, konular okuduk. Buradan herkese selamlar.